Milattan sonra on sekizinci yüzyıl dönemine ait olan cami, iki yüz yetmiş sekiz virgül yirmi bir metrekare yüzölçümüne sahiptir. üç yüz yıllık olduğu tahmin edilen cami, ahşap kütüklerin birbirine kertilmesiyle iki katlı olarak inşa edilmiştir. Temeli yatay ahşap kütükler üzerine oturtulmuştur. Kare planlı yapı tek bir ibadet mahallinden oluşmaktadır. Caminin son cemaat mahallindeki kapı yüzeyinde kök boyadan yapılmış kiremit renginde çiçek ve çarkıfelek betimlemeli süslemeler bulunmaktadır. Çarkıfelekler arasında oyma tekniğinde simetrik ay şeklinde süsleme yapılmıştır. İbadet mahallinde bulunan ve ikinci katı taşıyan sekiz ahşap direk, minber, yer döşemeleri ve pencere söveleri özgündür. Minaresi bulunmayan caminin geometrik şekilde biçimlendirilmiş ahşap tavan göbeği bulunmaktadır ve kırma çatılıdır. Cami bahçesinde Şıh İsmail Türbesi olarak bilinen türbe bulunmaktadır. Caminin restorasyonu, röleve detay paftası, röleve raporu, malzeme analiz paftası ve bozulma analiz paftası doğrultusunda Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce gerçekleştirilmiştir.